<laughs>
Hmm.
Bülent Ersoy olsaydı ne yerdi ne yerdi şimdi.
Hmm. Vallahi boğazımdan da geçmiyor.
Ya <laughs> bu geçmeyen halinse yalnız.
Hmm.
<laughs> Ya inanamıyorum.
Kadıncağız, kadıncağız da hakikaten et diye sayıkladı. Gece gündüz et.
Ya
Türkiye'ye gitsem de bir an önce et yesem, şöyle pirzolaları yesem diye.
et yese ama bak bize.
Ha. Dur.
Ay.
Bir daha ısırayım. Midemiz bayram etti. Midelerimiz bayram etti. Bir güzel yemişiz, tuz muz hak getire. Götürdük. Yanık manık demedik. Halbuki yanık dokunur. Öyle hoşumuza gitti ki, öyle hoşumuza oh dedik ya.
Karınlarını tıka basa dolduran dünya güzellerimize birden ağırlık çöküyor ve uyku bastırıyor.
Hadi arkadaşlar yatalım, sabah erken kalkalım. Size güzel bir kahvaltı hazırlayacağım bugün.
Oo,
Oo
Haydi.
yaşasın.
Safiyeciğim
Ver
Çok güzel ya.
ya.
Safiye, ver eli.
Faik iyi ki de geldin ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Sen olmasan buranın hiç tadı madı
Ya.
Banucuğum ver eli.
olmayacaktı. Hadi Banu.
Ver.
Ben kalkarım, çok teşekkürler. Ben korkuyorum.
Kibar kadın.
Ya ta, ya istemiyoruz, ne yapacaksın?
Ben anlamadım. Allah.
Hadi gidin yatın. Sizin burası, şurası.
Ay Faik abisinin elinde bizim yer.
Ay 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 ay
Burası mı benim yer?
He.
ay kalkamadım. Faik abi kalkamadım. Gel kaldır.
Ya şimdi. Ha gördün mü şimdi?
Ay kalkamadım. Ay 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 ha gayret.
Hadi Banucuğum.
<laughs> Ha gayret, ha gayret.
Vallahi kolum çıkacak ya.
Vallahi çıktı yani.
Allah canım alsın, kolum ağrıdı ha. Uf.
Ay teşekkür ederiz.
Hadi.
Gerçekten lezzetli bir etti.
Muhteşemdi değil mi?
Hadi yatın. Ben de gidiyorum.
Heh.
Sen oraya mı yatıyorsun?
He.
İyi tamam.
Biz oraya mı?
İyi tamamdır.
Hadi bakalım. İyi geceler.
Ben iyi.
Çok teşekkürler ediyorum.
İyi geceler hayatım gakkuşum.
Gerçekten muhteşem ötesiydi. Pijamalarımızı giymeyecek miyiz?
Yok yok öyle yatın. Sizin için fark etmiyor.
Hayır hayır böyle yatacağız. Bak altı da şeyli bunun.
Böyle yatacağız.
Normalde de hep öyle yatıyorsunuz ya.
Sen ayakkabılarla mı girdin içeriye efendim canım?
Banu. Giy. Gel gel giy. Gel gel.
Aa, nereye gireceğiz bu şapkayla?
Sen ayağını çıkar. Benimki bot.
Ah, ah, ah.
Çıkartamadım böyle yatacağım. Üş. Belki börtü böcek yer bizi.
Aa, evet.
Gel.
İyi uykular Faik Bey, iyi uykular Safiye Hanım, iyi uykular Banu Hanım. Ruhunuz huzur, gözleriniz uyku bulsun.
Ay geldik girdik ama şey Safiyem.
Yatacağız.
Ben bu şapkamı hem dışarıda çıkartayım hem de bir bir ihtiyaç molamız yok mu yani?
Şey mi içeceğim? Lavaban mı geldi? Tuvaletin mi geldi?
Evet, bir lavaboya gitsek mi bebeğim?
Hadi ihtiyaç molamızı giderelim.
Hadi gidelim bebeğim.
Hadi gidelim o zaman.
E o kadar iyi geceler demiştik size. Nereden çıktı şimdi bu ihtiyaç molası?
Nasıl çıkacaksan buradan? Ay.
Çadır üstüme gelecek.
Ben sana yardım ettim, tamam bebeğim.
Ay bizi Faik götürse ya. Aa, adamın ayakkabılarına bak.
Aa, aa vallahi nasıl batıyor dizlerime.
Şuraya bak.
Hii, Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Hiç de böyle, hiç böyle bir şey.
Evet.
Hiç böyle bir şey de görmedim ayol. Aa Faik.
Ah ben bununla tutunursam ne olur bu? Ah gel sen beni gel gel.
Gel gel.
Gel aşkım gel.
Ben sana söylüyorum, zayıfla diyorum kardeşim.
Ay zayıflıkla alakası yok bu diz.
Ya ben sana diyorum eski Banu Alkan ol istiyorum.
Ay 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 ay.
Ben sana zayıfla, şu kiloları ver.
Ay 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 ay. Ay Safiyeciğim.
Efendim.
Vallahi mecburum yani bir tuvalete girmek zorundayım.
Hadi git, ben seni be- beklerim burada.
Gidiyorum ben bebeğim. Ay kurban olayım.
Ben sana ıslık çaldım mı üfleyince koş gel.
Ay evet ya.
Tamam mı? Banu.
Canım.
İyi misin hayatım?
İyiyim iyiyim bebeğim.
Korkma, bir şey var mı?
Yok yok hiçbir şey yok.
Hadi gel.
Senin yok mu?
Yok yok, benim ihtiyaç molam yok.
Aa Safiye!
Ha, ne oldu?
Canım!
Hayırdır?
Ay! Ay!
Ne oldu?
Ay ay ay! Ay! Ay!
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Ay orada bir şey oynadı bebeğim. Yemin ediyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Allah'ım ya nereye gitsek ormana bir şey oluyor bize ya. Ya ben artık bir ormana ormana
Allah Allah. Ay sen de
Ne oldu ya? Ne oldu?
gitmeyeceğim artık. Ne?
Ne
ne oldu?
Ya!
oldu?
Ay bir
Ya!
He?
dakika.
Ya Faik abicim o
Ay.
Ne oldu?
orada orada bir şey var. Var yani var.
Ay bir şey var.
Var.
Ay.
Yani var ya bir domuz indi ya
Sen
Siz de geziyorsunuz dışarıda ya.
bir şey. Ya dışarıda dışarısı var mı ya?
hayatım bu. Faik koştu geldi. O elinde sopayla ne oluyoruz diyerekten röptü şamburunda giymiş grand tuvalet. Ondan sonra geldi ki o da ayı kovalamaya. Acaba bize hayvan falan mı bastı diye.
Ne oldu, siz yatmaya girmediniz mi ya?
Ya ya girdik de işte hani bir
Hayatım ihtiyaç.
Ya buranın ne olduğunu siz bilmiyor musunuz ya?
ya biliyoruz biliyoruz da
Ya sen uyuyorsun.
Ya al, uyuyorum orada,
Uyan.
ya ben artık ya
bağırıyorsunuz ya.
Uyandırmak istemedik. İhtiyaç molası var.
e, hakikaten bir sesler duydum. Çünkü hayvanlar geçebilir buradan. Orada da mesela hayal mi görüyorsun? Hayal mi? Şu mu? Ayrıca insan ormanda hayal görebilir. Bu çok normal bir şey. Ama benimki hayal değildi. Benimki gerçekti. Böyle bir e, garip iftira atmalar, böyle bir gariplikler. E, aslında ben Safiye'yi seviyorum ama Faik Bey'i de severdim ama Faik Bey sınıfta kaldı bende. Çünkü birkaç kere üst üste tekrarlandı. Bence sınıfta kaldı. Ya Faik abicim orada gerçekten yani bir şey, kocaman bir, bir, bir şey oynadı yani. Böyle büyük bir dal oynadı.
Ya bakın arkadaşlar.
Ya, ya sen acaba hayal mi gördün?
Ben iki, bak şimdi yattık, rüyamı gördünüz, hayalimi gördünüz.
Ha, ne hayal mi?
Böyle burada bağırıyorsunuz ya.
Of. Ne hayal, ne hayali.
Buraya gelmeyecek hayvanı bile getirirsiniz siz bağırtınız ya.
Hayır.
Ya ben ne, ne, ne
Bak.
Allah Allah ya.
geldiyse o, bu ormanda benim başıma geliyor. Artık artık ormanlara gitmeyeceğim. Bu son.
Ya Allah Allah ya.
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 Şuraya bak ya. Uykuda korkudan öldüm ya.
Ya.
Bağırtınıza ya.
Halüsyon mu gördün, ne gördün?
Ya.
Kıza ya.
Halüsyon mu gördün, ne gördün anacığım?
Ya.
Hayal mi gördün, ne oldun?
Ay ne, ne yani?
O acaba şeyden beri hani seni ayı kovaladı, şey ko ne kovaladı, kaplan mı kovaladıydı?
Ya ama karanlık orası ve orada kocaman bir ses geldi.
Safari'de. O, ondan Herhalde o belki de...
Hayır, hayır Safiyeciğim, kocaman bir ses geldi bebeğim.
Aa, aa,
Yani kocaman bir şey indi oraya, yani koca bir dal oynadı.
aa. İyi ki bir yerini ısırmadı.
Ne, ne ısırsa ne olacak güzel?
Allah korusun ya.
Ne mi olacak Faik abi?
Allah korusun.
Isırsa ne olur ki hayvan?
Hayvan mı? Ya koparsın etimi ha?
Görse be, be. Gerçekten duruyorum duruyorum bir laf ediyorsun.
Ama samimiyetle söylüyorum. Vallahi çok korktum ya.
Gerçekten.
Ama ne çabuk geldin, bravo.
Yani sen hayalini gör. Ya nasıl gelmiyorsun ya, bana korkuyorsun.
Ya fırladı, süper. Ya sen içeride
Allah Allah ya.
Röpte şambarını da giymiş.
birazcık bu çadırda biraz daha büyümüş bu göbek.
Ya uyuyorduk orada ya siz. O dünya
Yani bu tulumba
Allah Allah.
umurunuzda ya ya.
tatlısı biraz daha büyümüş.
Allah Allah ya.
Has.
Gidin yatın hadi artık bakayım.
Ay.
Ya ya Safiyeciğim benim uykum kaçtı
O ne ya?
Bu benim
ya.
Hadi ya.
uyku tulumu.
Ya biraz biraz otursak ha, sohbet etsek.
Oturmak mı istiyorsun? Oturalım mı? Nasıl? Faik senin uykun geldi mi? Bu nasıl uyku tulumu be?
Ben nasıl?
Battaniye gibi, yorgan gibi.
Evet.
Allah Allah.
Dur.
Nasıl yani?
Benim uyku tuluma bir şey yapma.
Tamam da.
Açtı onu da ondan açtı açtı.
Dur bir dakika, açtın mı? Nasıl yapılıyor bu? Fermuarlı mı bu?
Fermuarlı fermuarlı.
Allah Allah, nasıl giriyorsun içine?
Ben burada oturayım, siz ikiniz yere oturun.
E sen bekle, nöbet bekle. Ne olur ne olmaz. Birisi gelir, ayı gelir.
Ha oturun hadi siz de.
Ne kadar kıymetli. Her yerin, bir dakika bir gel. Bismillah.
O,
Gel. Gel kız otur.
Hep evrende yalnız mıyız acaba? Uzaylılar da var mı bebeğim?
Olacak, olacak.
o uzaylılar gelse
Olacak. Olacak, uzaylar gerçek inecek yakında.
nerede?
Ya uzayda bile ne konuştuğumuz burada dinlenecek yukarıda.
Benim bir arkadaşım var. Devamlı bağlantısı var orayla.
Nasıl yani?
Nereyle hayat?
Uzayla. Şimdi bu arkadaşım evlen, babası annesi çok baskı yapıyor evlen diye.
Evet.
Evlen diye.
Evet. Dinle bak.
Ondan sonra çocuk da görücü usulü evlenmek istemiyor.
Evet.
İşte evleniyorlar o kızla görücü usulü. Arada yirmi geçiyor. <laughs> Evde bir türlü evliliğe alışamıyor adam. Diyor ki ben ne yapayım edeyim diyor. Bu işten kurtulayım.
Hı.
Eline iki tane tencere tabağı alıyor. Akşam saat onda balkona çıkıyor. Böyle duruyor. Bir elde tencere, bir elde tava var.
Hı.
Böyle duruyor. Hanımı gelip diyor ki ne yapıyorsun diyor. Şimdi uzaylılar gelip beni götürecekler, onu bekliyorum diyor. Bunu her akşam yapıyor. yirmi gün. yirmi gün sonra karısı bundan boşanıyor deli diye. Bu adam deli, bunlar, bu evlilik yürümez diye.
Hı.
Şimdi sizin ikinizle de ilgili o uzaylılar gelse sizi götürecek imkanı olmaz. Çünkü kilos fazla.
Neden? Ay sen de dedim ki
Kilomuz fazla.
Fazla.
ha.
Ya zaten uzaydan biri gelse bunları götüremez. Uzaya gidenlerin hafif olması lazım.
Bunlar götürüp uzayda ne yapacaklar bunu bu kiloyla, bu tonajla? Bak,
Ya sen şu tulumba tatlına
Sen kendin.
bak, bak kilos fazla.
baksan da. Ben korkuyorum yakında bu uzaylılar bu tulumba tatlısı da gelecek yani almak için.
Niye? Ben o uzaylılar bir götür. Bülent Hanım'ı alır götürürler.
Bence otelimize gidelim, mis gibi uyuyalım.
Ne oteli ayol, çadırımıza gidelim.
Bence otele gidelim, toplayalım çadırlarımızı gidelim bebeğim. E, kork, korktum.
Sen kork, korkudan gidiyorsun.
Korktum.
Ya gel bu geceyi burada yaşayalım. Gece olsa yarın sabah gideriz.
Ya ya bak çok güzel geceyi yaşadık. Uyku bölümünü orada yapalım bebeğim.
Tamam yarın gideriz. Hadi gidelim, kalk o zaman ben.
Hadi.
Faik'cim
Kalkabilecek mi? Demin kolum ağrıdı, seni kaldıramadım.
Kalkamıyorum. Kalka, kalkamıyorum. Ah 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 kalkamıyorum.
kalk. Ben de kaldırayım seni, dur.
Kalkamıyorum. Kalk, kalkamıyorum.
Gel tut, gel gel.
Ah ah ah.
Vinç çağırın, vinç, vinç.
Yavaş.
Oh my God. God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.